Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Bunun için ilk olarak beyaz ipimizle başlayalım. Şöyle beyaz ipimi aldım. 8 tane zincir çekiyorum. 8 zincir çektim. İlk yaptığım zincire battım. Şöyle içinden geçtim ve şöyle bir halka oluşturdum. Şimdi bu halkanın içerisine girdim. Buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. 2 zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. 2 zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha. 3 oldu. Toplamda 6 tane fıstığımız olacak. 2 zincir, tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. 2 zincir, tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Sonuncu fıstığımı yapıyorum. 6. fıstık. Kapattım. 2 zincir çektim. İlk fıstığın tepesine battım. Şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Şöyle dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. 2 zincir çektim. Diğer yandaki fıstık tepesine batıyorum. Buraya yine bir tane fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Şöyle dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Arada 2 zincir çektim. Diğer fıstık tepesine girdim. Buraya yine bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Şöyle dibine bir fıstık. Aralarda hep iki tane zincir çekiyoruz. Şöyle ikisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını tamamladım. İki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine şöyle battım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık, şöyle bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, arttırma işlemi yapıyoruz. Bunu da şöyle ikili olarak topladım, kapattım. İki zincir çektim. Bakın yatay fıstığımız altta birdi, şimdi iki yaptık. Diğer fıstık tepesine girdim. Evet, diğer fıstık tepesine şöyle girdim. Buraya bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Gene arttırma işlemimizi yaptık. Bu sıramızı arkadaşlar bu şekilde yapalım. Aralarda geçiş yerlerinde iki zincir çekelim. Bakın fıstık, yatay fıstık sayımız 2. Bu şekilde etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle sıra sonuna kadar geldim. Hep yatay fıstıklarım iki şekilde oldu. İki fıstık şeklinde yaptık. Şimdi iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine girdim. Kapattım, bir zincir çektim. Yine burada bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir.
Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkili olarak topluyoruz. Yine arttırmamızı yaptık. İki zincir çektik. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ikili olan yatay fıstığımızı 3'e çıkarttık. Her sırada bir fıstık fazla yapıyoruz. 2 zincir çektim. Yandaki fıstık tepesine girdim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkili olarak topladım. İki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Şimdiki fıstık sayımızda, yatay fıstık sayımızda 3 olacak. Her sırada bir fıstık sayısı fazla yapacağız. Bu şekilde devam edelim. Üçlü olarak topluyoruz. En son ikili olarak topladık ve fıstık sayımızı 3'e çıkardık. Bu şekilde şöyle bakın 1, 2, 3 oldu. Bu şekilde tamamlayalım. Üst sıraya geçince de 4 olacak. Bir üstte 5 olacak. Bu şekilde yapalım. Ben de tamamladıktan sonra sizlere şuradaki yatay fıstık sayısını vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Düz olan fıstıkları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yatay fıstığım olana kadar devam ettim. Şimdi eksiltme kısmına geçeceğiz. Bunun için beyaz ipimle bir zincir çektim. Hemen dilimin köşe kısmındaki fıstık tepesine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan yandaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar üçlü toplayarak şu köşe kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle köşeye kadar üçlü olarak topladım. Şöyle çeviriyorum. Burada yine eksiltme yaparak başlıyoruz. Bir fıstık yapıyorum. Karşıya girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Yine buraya kadar üçlü olarak toplayalım. Şöyle bakın üstte yatay 4 tane fıstığımız kalana kadar eksiltme işlemimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın 1, 2, 3, 4 tane yatay fıstığım kalana kadar eksiltmemi yaptım. Burada bir zincir çektim. İpimi koparttım. Şimdi orta çiçeklerini yapacağız. Bunun için beyaz ipimle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. İlk zincirin içine sabitledim. 4 zincir çektim ve halkanın içerisine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yuvanın içerisine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu şekilde yuvaların yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Bir zincir çekiyorum. İlk yaptığım yuvanın içerisine girdim. 12. yuvamı da oluşturdum. Burada bir zincir çektim. İpimi koparttım. Şimdi yeşil rengimi alıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane 5 defa doladığım fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. 4 zincir çektim. Arkadan öne doğru fıstık dibine batıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Diğer yuvaya giriyorum. Buraya da bir fıstık. 5 defa doladım. 4, 5. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstık dibine arkadan öne doğru batarak buraya sabitledim. 2 zincir, sıradaki yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar yuvalarımızı, <clears throat> fıstıklarımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, şöyle fıstıkları tamamladıktan sonra beyaz ipimizle ortaya fıstık yapacağız. Bunun için biraz uzun bırakıyorum ipimi. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa doladım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi koparttım. Bunu tam ortaya gelecek şekilde şu şekilde bakın. Arkadan iplerini şöyle alıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra bunun gibi bakın 2, 4, 6, 7 tane toplamda bu çiçekten yapacağız ve şu şekilde dikeceğiz. Ortaya bir, kenarları da bu şekilde yaptıktan sonra kenar oyamız için ister beyaz ister yeşil renk tercih edebilirsiniz. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şöyle köşe kısmına batıyorum. Bir zincir çektim. Buraya şöyle bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstığın bakın arkadan şöyle dibine batıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Diğer fıstık arasına girdim. Şöyle bir fıstık daha yaptım, kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstık dibine batıyorum arkadan. Şöyle sabitledim. 2 zincir çektim. Diğer sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya da yine bir fıstık yaptım. Kapattım. <clears throat> Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstık dibine. Evet arkadaşlar, şöyle bakın fıstıkları yaptıktan sonra şuradaki iki dilim arasına geliyoruz. Buradaki ilk olarak ilk dilimin köşesine şöyle 1, 2, 3 tane doladım ve diğer fıstık dilimin fıstık tepesine batıyorum. Buraya da yine 1, 2, şöyle 3 defa doladım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık kapattım. 4 zincir çektim. Fıstığın arkadan şöyle öne doğru batarak sabitledim. 2 zincir çektim. Buraları yine normal fıstık olarak devam ediyorum. Bu şekilde şu orta kısımda bu şekilde 3 oradan 3 oradan alarak fıstıkları topladım. Bu şekilde arkadaşlar çiçeğimizi de şöyle bitirdikten sonra dikeceğim. Modelimiz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.